Herkese selamlar. Makro Beyin kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle MyList uygulamamıza kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Fakat birkaç şey söylemek istiyorum burada. Biliyorsunuz ki bir önceki videoda şu sol taraftaki işte hem kurulumları yapıp hem de ne işe, buradaki dosya ne işe yaradığıyla alakalı konuşmalar yapmıştık. Şimdi bu videoda şunu yapacağız arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ki bu sadece bir proje videosu değil. Bu aynı zamanda React'tan React Native'e geçiş yapmak isteyenler için hani e, ne kadar kolay adapte olabileceklerini göstereceğimiz, dolayısıyla React'ta bu nereye denk geliyor da burada nereye denk geliyor tarzı konuşacağımız e, bir eğitim videosu da oluyor bir yandan. Dolayısıyla bir nevi React Native'in de kendi yüz birinde yapıyoruz aslında. E, sadece bunu uygulamayı yazarak e, yapıyoruz. Ee, onun için bu videoda da arkadaşlar buradaki styles kısmını, view'ları, text'leri, status barları konuşacağız. Bunlar kısa kısa videolar olacaklar zaten. Dolayısıyla e, eğer bildiğiniz şeylerse bu videoları atlayabilirsiniz. Size kalmış bir seçenek. Ben başlıyorum. Şimdi ekranda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şöyle bir view'umuz var. Bir text'imiz var, bir status barımız var. Şu styles'e en son konuşacağız. Şimdi bu view bizdeki nereye denk geliyor? Bizdeki arkadaşlar H T M L tarafında div'lere denk geliyor. Nasıl biz orada div'lerde e, section section alanları ayırır, ayırıyorsak burada da aynı şekilde section section alanları view'larla ayırıyoruz. Tamam. Onun dışında e, buradaki text neye denk geliyor? Şimdi buradaki text arkadaşlar dikkat edin içeriye bir yazı yazmışız ve bu yazı ekranımızın ortasına basılmış. Tabii bu içerisine aldığı C S S'lerden kaynaklı olarak ortasına yazılmış durumda. Şimdi buradaki yazımız dediğim gibi ekrana yazılmış. Peki bizim H T M L tarafta nasıl bir ya da React tarafında nasıl bir yapı vardı? Hatırlarsanız biz ekrana dümdüz bir span, bir P ya da bir div etiketini almadan ekrana yazılar yazabiliyorduk. Hatırlıyorsunuz. Fakat burada aynı durum söz konusu değil arkadaşlar. Yani ben buraya gelip de selam yazdığım zaman bu benim ekranıma uyarı olarak gelecektir ve diyecek ki eğer siz bir string giriyorsanız, bir text giriyorsanız bunu text komponentinin içerisine almak zorundasınız. Bunu bize tavsiye olarak zorunda must ekiyle bildirmiş. Peki buradaki text bizim H T M L tarafta nereye denk geliyor? Bu bizim P etiketimize denk geliyor arkadaşlar. Yani paragrafı nasıl yapıyorduk? View nasıl div'e denk geliyor? Text de burada P'ye denk geliyor. Tamam, o zaman aynısını gelin bir de text açarak selamlar yazalım ve sayfamızın ortasında belirmesini bekleyelim. Tamam. Bu da oldu. E, text'i, view'u şu anda konuştuk. Bunları gelin aynı zamanda status bar'ı konuşalım. Status bar arkadaşlar tam olarak ne? Status bar bizim şu ekranın üst tarafında görmüş olduğunuz ya da kendi cep telefonlarınızın üst tarafında görmüş olduğunuz işte saati, bildirimleri, işte Wi-Fi çubuğunu ve şarj çubuğunu içeren alana status bar deniyor. Ve biz burada bunların style'larını değiştirebiliyoruz. Bakalım style kısmında auto'muz var, dark'ımız var, inverted var ve light var. Şimdi inverted'ın açıkçası ne olduğunu bilmediğim için onun hakkında konuşmayacağım. Auto ile dark ve light hakkında konuşacağım. Dark dediğim zaman ekranda hiçbir şeyin değişmediğini göreceksiniz. Çünkü bizim şu anki temamız bir e, yani telefon tarafından ayarlı ana tema light olduğu için burayı otomatik olarak siyah renklerle çevirdi. Yani yazıyı, işte ikonların rengini vesaire dark'a çeviriyor.
Fakat e, siz bunu eğer ki dark moda aldıysanız ve burası auto'daysa, tamam mı? Burası otomatik olarak beyaz renge dönecektir. Yok, ben böyle bir şeyle uğraşmak istemiyorum abicim. Hani yok dark'tır, yok light'tır. Benim işte zaten arka planım koyu bir renk. Dolayısıyla buradaki siyah yakışmıyor buraya. Ben bunun beyaz olmasını istiyorum. İşte oradan auto'yu silip burayı e, default olarak e, light bırakabilirsiniz. Şu an burası beyaza döndüğü için sizler görmüyorsunuz. Fakat ben gelip de şurayı red yaparsam ekranda göreceksinizdir. Tamam, şimdi biz bunları geri eski haline alalım. Şurayı da auto'da bırakalım. Auto'da dediğim gibi e, işte telefondaki moda göre değişiyor. Light'sa dark açıyor, dark'sa light açıyor gibi düşünün. Sanırım status bar tarafı da oldu. Bunu bu arada sayfa sayfa özelleştirebiliyorsunuz arkadaşlar şu status barı. Hani e, işte bu sayfada atıyorum siyah görünsün, bir sonraki sayfada beyaz görünsün gibi gibi özelleştirme de yapıyorsunuz. Bize gerektiği takdirde bizler de yapıyor olacağız. Hiç merak etmeyin. Şimdi şu status barı konuşmayalım başka. Ee, eğer eksik bilgi olduğunu düşünüyorsanız bunu yorumlara belirtin arkadaşlar. Bizler de öğrenmiş olalım. Ee, şimdi gelelim şu styles kısmına. Burası açıkçası bizim iç yapısını düşündüğünüz zaman C S S'i andırıyor. Fakat bunun oluşturulma şekli ve yazılma, kullanılma şekli birbirinden farklı. Ne anlamda söylüyorum? Şimdi ilk olarak gördüğünüz gibi StyleSheet tarafı React Native'in kendi içerisine alınan bir komponent. Dolayısıyla buradan da gidip, gidip create metodunu kullanarak bir tane içerisine obje yazılmış. Bu objenin de içerisinde C S S bilgileri mevcut. Şimdi biz bunu C S S yazacaksak arkadaşlar bir kez StyleSheet'ten oluşturmak, create etmek zorundayız. Eğer inline C S S yazmıyorsanız tabii ki de. Daha sonra bunu da gitmiş styles adlı e, bir değişkene atamış ve styles'ı almış şurada kullanmış, dikkatinizi çekiyorsa. Bizde ne vardı? Class name vardı. Burada style var. Burada class diye bir şey yok arkadaşlar. Artık class'ı burası için unutacaksınız. Fakat ben eminim ki kodları yazdığımız süreçte sürekli buralara class yazacağım. Sonra da onu <laughs> değiştirmek zorunda kalacağız. Bunu biliyorum. Dediğim gibi style yazıyoruz. İşte eşittir yazıp buraya bir JavaScript objesi belirt, belirteceğimiz için işte süslü parantezlerimizi açıyoruz ve diyoruz ki styles'ın içerisinde, yani şuradaki styles'ın içerisinde container adlı bir e, değişkenim var, bir key'im var. Bu key'i ben buraya yazıyorum. Dolayısıyla içerideki yapılar otomatik olarak buraya uygulanacaktır arkadaşlar. Tamam. Birazdan şu içindeki yapıları konuşacağız. Sonra da videoyu bugünü kapatacağız. Şimdi gelelim <clears throat> birazcık daha dokümantasyon üzerinden bu styles konusunu incelemeye. Sonrasında tekrardan o C S S'ler değişiklikler yaparız. Şimdi development kısmından G U I'de geldim. Şurada U I Interaction kısmında style'ı açıyorum arkadaşlar. Burayı da biraz ekranı büyütürsem sanırım sizlerin okuması açısından çok daha kolay olur. yüzde iki yüze çektim. Tamam.
Şimdi StyleSheet'te ne yapmış? Dikkatinizi çekiyorsa şöyle yukarıda başka bir şey yok değil mi? Tamam. Aşağıda oluşmuş container, big blue, red bunları oluşturmuş. Daha sonra burada yapılara vermiş. Birazdan zaten hani burada da göstermiş birden fazla C S S e, class'ını nasıl vereceğimizi, vereceğimizle alakalı. Ne yapıyor arkadaşlar? Style içerisinde styles nokta contain, styles nokta red, styles nokta big blue koyuyor. Peki son tarafta ne var? Şimdi gelin bunu bir tık şurada inceleyelim. Şimdi arkadaşlar bu içeriye bir obje alan yapı. Dolayısıyla siz buraya eğer ki birden fazla class yazmak isterseniz mesela şunlar için konuşalım. Şurayı da tekrardan getireyim sizlere. Geliyorum style diyorum. Daha sonrasında bunları ortak bir şekilde styles nokta text diyeceğim. Aynısını şuraya da alacağım. Fakat benim şu Hello World'un olduğu kısımda styles nokta text'in tek başına olmasını değil de birden fazla class'a sahip olmasını istiyorum. Bunun için içerisinde dediğim gibi bir obje alıyor. Bu objeyi açtım. Daha sonra styles nokta text'i belirttim. Ardından styles nokta text iki diye belirtelim. Şimdi gidelim buraya da text ve text ikiyi açalım. Tamam. Ve içerisine gelin yazmaya başlayalım. Font size diyorum mesela. Her ikisinde ortak bir şekilde yirmi dört piksel olsun. Arkadaşlar burada bir de onu söylemek istiyorum. Buradaki piksel yazısını falan unutun. Burada bildiğiniz dümdüz sayıyı veriyorsunuz. yirmi dört derseniz yirmi dört piksel olarak bu buraya algılayacak. Virgül dedim. Daha sonra atıyorum. Ee, buranın fontuna bir değişiklik olmasın. Mesela text ikiye sahip olan birisinin font weight'i bold olsun. Ekranda zaten görüyorsunuz bir yandan. Onun dışında <clears throat> default renkleri atıyorum işte. Color gray olsun. Tamam. Fakat text ikiye sahip olan birisinin color değeri, şey gidelim bir renk kodu verelim. Böyle olsun. Ekranda gördüğünüz gibi birisi gri, birisi siyaha dönmüş durumda. Onun dışında size bununla alakalı bir şey daha söylemek istiyorum. Yani zaten şu anda birden fazla C S S kodunu nasıl uygulayacağınızı, birden fazla class'ı nasıl uygulayacağınızı gösterdim. Size bir şey daha söylemek istiyorum. Ee, biliyorsunuz ki e, bizde otomatik olarak yani React tarafına, H T M L tarafına C S S'te display flex yazarak bunları işte yan yana getiriyoruz. İşte bir layout içerisine e, almaya başlıyoruz. Fakat burada display flex uygulamalı olarak geliyor. Yani siz bunu display flex yazmadan, ki herhangi bir yerde zaten display görmüyorsunuz. Bunu yazmadan Otomatik olarak ekranda zaten flex arka planda uygulanmış olarak geliyor. Peki şunu diyebilirsiniz. E güzel kardeşim, biz bunu webde display flex yaptığımız zaman bunlar yan yana geliyor. E bunlar niye alt altalar? İşte webdeki ile mobildekiler burada ayrışıyor arkadaşlar. Bizim web tarafında flex direction değerimiz otomatik olarak row, row olarak, yani ilk e, basic değeri row olarak geliyor. Mobil tarafta ise flex direction değeri column olarak geliyor. Dolayısıyla biz webde bunları yan yana görürken burada alt alta görüyoruz. Gelin uygulamada bakalım. Ben buraya flex direction değerini row olarak girersem bunları yan yana göreceğim. Gördüğünüz gibi. Keza row reverse dersem yer değiştirecekler. Değiştirdim. Column yaptım. Yine az önceki gibi göreceksiniz. Reverse dedim. Tekrardan yer değişikliklerini göreceksiniz. Dolayısıyla bunları birbirine karıştırmayın. İlk başta da belki biraz garip gelebilir. Hani flex yazmıyoruz herhangi bir yere. Dolayısıyla e, bunlar alt altalar, ne bileyim yan yana getirirken işte flex yazdım falan filan tarzı bir şeyler yok yani. Haberiniz olsun. Peki şuradaki flex bir nedir? Bu flex bir arkadaşlar bizim web'dekiyle birebir aynı şeye denk geliyor. Hatırlarsanız neydi? İşte atıyorum iki tane burada komponent düşünün. Bunlar flex bir değerlerini alsınlar. Hatta gelin dur ya, uygulamada yapalım şunu. Mesela şuradaki şeyleri tekrardan siliyorum. Birisi styles nokta text iki olsun. Tamam. Şunun font size'ını buraya da verelim. Şimdi flex bir arkadaşlar bütün e, işte iki ayrı yapı ya da tek bir yapı olduğunu düşünün. Bütün şuradaki width height değerlerini yüzde yüz olarak kaplıyor. Yani sizin şuradaki flex bir demenizle buraya gelip width işte yüzde yüz ve height işte yüzde yüz demeniz arasında hiçbir fark yok. Gördüğünüz gibi yine ekranın ortasında. Tabi burada flex bir kullanmam bizim için birazcık daha işleri kolaylaştırıyor. Flex değerini gittim tekrardan bir olarak verdim. Nasıl kolaylaştırma yapıyor? Şimdi flex bir değeri mesela şuradan anlayalım. Red yaptım burayı. Tamam. Bakın bütün ekranı kaplıyor gördüğünüz gibi. Peki gelelim aynısını şunu yapalım. Mesela background color'ını gidelim buranın. White verelim. Tamam. Aynı şekilde oğlum biz bir yerde column reverse mi yaptık? Heh, şurada yapmışız. <laughs> Unuttum. Bunu da gidelim. Blue yapalım ki görelim. Reverse'ünü de iptal ettim. Tamamdır. Şimdi geliyorum arkadaşlar text'e flex bir değerini veriyorum. Bakın şimdi bu bütün alanı kaplayacak. Diğerini ise itebildiği kadar itecek. Çünkü diğerinin bir height değeri vesaire yok. Ha ben geldim buraya. Height dedim. iki yüz senin için yeterli olacaktır dersen bu kendisine göre iki yüzü kaplar. Kalan alanı yine flex bir dediğimiz için selamlara bırakır. Width değeri neden şu anda hani bütün alanı kaplamıyor? Bunun sebebi arkadaşlar şuradaki item center'lar. Şunu kapatırsam bu bütün alanı kaplayacaktır. Bilginiz olsun. Bu klasik display flex, hani bunları belli bir alana kadar sokuyoruz ya. Oradan pay biçebilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi bunlar kalsın şu anda.
E, beni ilgilendiren taraf orası değil. Peki ben geldim. Burada height değerini sildim. Bunu da flex bir yapıyorum. İkisi eşit bir şekilde ekrana dağılacaklar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yarı yarıya birbirlerinin alanını kaplıyorlar. Peki geldim ben buna üç dedim. Bu sefer ekranı flex üç, flex bir, totalde dört parça var. Ekranı dört parçaya bölecek ve üç parçasını Hello World'e verirken bir parçasına selamlara bırakıyor olacak. Haberiniz olsun. Sanırım burayla alakalı başka söyleyeceğim bir şey kalmadı. Birazcık daha dokümantasyona bakacağım. Hani unuttuğum bir şeyler var mı? Şunu sağ tarafa doğru çekelim. Söylemeyi unuttuğumuz bir şey. Şunu ben biraz uzaklaştım. Ben göremiyorum ya. <laughs> yüzde yüz ellide kalsın. Sanırım yok. Height and width değerlerinden bahsettik zaten. Bakın burada da bir tane uygulamalı göstermiş. Tamam. Ya ben açıkçası flex'leri kullanmayı tercih ediyorum. Bakın aynı mantığı sizlere gösteren, işte flex bir vermiş, iki vermiş, üç vermiş. Hatta gelin aynen şu inline C S S yazmaya da bakalım. Ondan sonrasında kapatalım videoyu. Ya şurada bir şey daha var mı? Genel olarak layout'tan bahsetmiş. Aynen sizlere az önceki anlattığım şu flex yapısını bahsetmiş. Dokümantasyon zaten arkadaşlar fazlasıyla açık gördüğünüz gibi. Sizlere kalmış bir durum birazcık daha oralar. Şimdi bir de inline C S S'e bakalım. Ben geldim. Şunu ekrana geri bastırıyorum. Şuraya geçiyorum ve text diyorum. Buraya da diyelim ki inline C S S. Şimdi buraya geldi. Hemen geçelim style kısmına. Bu ne dedik arkadaşlar? Bir obje alıyor değil mi? Şimdi ilk yazdığımız şu süslü parantez bizim arkadaşlar JavaScript kodu yazacağımız anlamına geliyor. Dolayısıyla hani biz içerisine girip de styles nokta container dediğimiz zaman burası hata vermiyor. Farkındaysanız styles bir JavaScript objesi. Hani ilk yaptığımız dediğim gibi bizim süslü parantezimiz şey, e, JavaScript kodu yazacağım anlamına getiriyoruz. Onun için e, içerisine bir obje vereceğim zaman bir kez daha yazmamız gerekiyor. Yani ben buraya gelip de şöyle bir şey yapamıyorum. İşte display diyeyim, şey pardon display diyorum, flex direction diyeyim falan tarzı bir şey yapamıyorsunuz. Onun için geleceğim. İçeriye bir tane daha süslü parantez açacağım. Flex mesela kaç olsun bu da? bir olsun. Background color bu da white olsun arkadaşlar yine. Zaten yukarıdaki de white, aşağıdaki de white olsun. Onun dışında <clears throat> font size'ında otuz altı yapalım. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hani bu yapılar bu şekilde inceleniyor. Herhalde flex yapısıyla alakalı sizlere daha fazla anlatmam gereken bir şey kalmadı. Şunları şöyle kapattım. Bütün ekrana yayılsınlar istedim.
Onun dışında dediğim gibi anlatacağım bir şey kalmadı. Heh, şeyi söyleyeyim. Şimdi şunu düşünebilirsiniz. Abicim, burada selamlar yazıyor. Ee, fakat şey, hani içe girmiş, yani biz böyle bir şey istemiyoruz. Bunun için arkadaşlar view değil, bizler Safe Area View kullanacağız. Fakat burada da bir farklılık var. Ondan çok kısaca değineceğim. Sonrasında uygularız zaten. Safe Area View arkadaşlar bir tek şeyde çalışıyor. Ee, iPhone'larda çalışıyor. Yani siz eğer ki iPhone cihazı kaldırdıysanız ayağa, Safe Area View'u çok rahat bir şekilde görürsünüz. O ne yapıyor? Status barı hesaplıyor arkadaşlar arka planda. Ona göre yukarıdan gerekli marjını bırakıyor. Telefondan telefona buradaki status barın işte height'ıdır, ne bileyim başladığı alandır vesaire değiştiği için ona göre ayarlamasını yapıyor. Peki Androidçiler ne yapsın? Yani ekmek mi yiyelim, ne yapalım? Bizler de şunu yapıyoruz arkadaşlar. N P M tarafında şöyle göstereyim. N P M Safe Area View tarafına gidelim. <clears throat> Biz de buradaki paketi kuracağız. Gerçi bu paketin ismi mi değişmiş? Aynen, Safe Area Context'e değişmiş. Has been deprecated diyor. Dolayısıyla bir aşağıdakine gidiyorum arkadaşlar. Tamam. Biz de işte buradaki paketi kullanacağız. Aynı şekilde bize de bunlar sorunsuz bir şekilde çalışıyor olacak. Yine kendisi otomatik hesaplayacak. Haberiniz olsun. Deyip video on altı dakika sürmüş zaten, uzun olmuş. Ee, şimdilik daha fazla uzatmayayım, ben kapatayım. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.